Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir iletişim tekniğini konuşacağız ki adı aynalama. Hadi hemen başlayalım. Hiç böyle hissettiniz mi? Hani konuşuyorsunuz, bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz ama karşınızdaki sanki bir duvar. Kimsenin sizi gerçekten dinlemediği o anlar. İşte bu his o kadar yaygın ki yanlış anlaşılmanın getirdiği o sıkıntı var ya, bugün tam da o düğümü çözecek bir şeyden bahsedeceğiz. Peki yol haritamız ne olacak? Şöyle bir bakalım. Önce iletişimde neden koptuğumuzu anlayacağız. Sonra aynalama dediğimiz bu basit aracı tanıyacağız. Ardından en önemli kısım bunu nasıl yapacağımızı 4 adımda öğreneceğiz. Sonrasında bu tekniğin etkilerini ve bizi nasıl empatiye götürdüğünü göreceğiz ve en sonunda bir sonraki sohbetinizde ne yapmanız gerektiğini konuşacağız. Hadi ilk bölümle başlayalım. İletişimdeki kopukluk, yani sorunumuz ne aslında? İşte bütün meselenin özü bu cümlede saklı. Genelde anlamak için değil, cevap vermek için dinliyoruz. Düşünsenize, biri size bir şey anlatırken siz ne yapıyorsunuz? Kafanızda bir sonraki cümlenizi kurmaya başlıyorsunuz, değil mi? Şimdi ben ne diyeceğim diye düşünüyorsunuz. İşte bu küçücük alışkanlık aramızda devasa uçurumlar yaratıyor. İnsanları duyulmamış, anlaşılmamış ve evet, yalnız hissettiriyor. Peki tamam, sorun bu. Çözüm ne? İşte burada çok basit ama etkili bir araç devreye giriyor: aynalama. Bu teknik imago terapisi denen bir yaklaşımdan geliyor ama hiç gözünüz korkmasın, herkesin kolayca uygulayabileceği bir yöntem. Peki nedir bu aynalama? Tanımı çok net aslında. Partnerinizin kelimelerini ve duygularını dikkatlice geri yansıtmak. Amaç ne? Onu gerçekten duyduğunuzu ve anladığınızı göstermek. Bakın, burası çok kritik. Bu, papağan gibi kelimeleri tekrar etmek değil. Asıl olay o kelimelerin arkasındaki duyguyu yakalayıp seni anlıyorum mesajını verebilmek. Evet, gelelim işin en heyecanlı kısmına, yani nasıl yapılır bölümüne. Şimdi size daha iyi sohbetler için 4 adımlık pratik bir rehber sunacağım. İşte sihirli 4 adımımız. 1. Dikkatle dinle. 2. Duyduklarını yansıt. 3. Netleştirmek için sor ve 4. Duygularını onayla. Kulağa ne kadar basit geliyor değil mi? Ama inanın bana, bu basit adımlar doğru uygulandığında bir sanata dönüşüyor. Hadi şimdi her birini tek tek açalım.
İlk adım, dinle. Ama nasıl dinle? Sadece kelimeleri değil, kelimelerin arkasındaki duyguyu dinle. Odaklanın. Size ne anlatıyor? Evet ama asıl önemlisi nasıl anlatıyor? Ses tonu nasıl? Heyecanlı mı, endişeli mi, kırgın mı? O duyguyu yakalamaya çalışın. Gerçek bağlantı işte tam o anda başlıyor. Tamam, dinledik. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Yansıt. Yani duyduklarınızı kendi kelimelerinizle ona geri söyleyin. Şöyle başlayabilirsiniz. Anladığım kadarıyla, yani şunu mu demek istiyorsun? Buradaki amaç, bak seni dinledim ve böyle anladım, doğru mu diye teyit almak. Sadece bir tekrar değil, bir anlama kontrolü bu.
Üçüncü adımımız sor. Ama her soru değil. Kapalı, evet, hayırlı sorular değil, açık uçlu sorular. Mesela, peki bu sana tam olarak nasıl hissettirdi? Veya o anda aklından ne geçti? Bu sorular karşınızdakine senin dünyanı daha derinden merak ediyorum demektir. Ona kendini ifade etmesi için daha fazla alan açarsınız. Ve geldik dördüncü, belki de en güçlü adıma. Onayla. Bakın, bu ona hak vermek ya da aynı fikirde olmak demek değil. Sakın karıştırmayın. Onaylamak onun duygusunu kabul etmektir. Evet, bu durumda böyle hissetmen çok doğal. Ya da anlıyorum, bu kulağa gerçekten çok zor geliyor demek. Bu cümleler var ya, karşınızdaki insana inanılmaz bir rahatlama ve anlaşıldım hissi verir. Şimdi somut bir örnekle aradaki farkı görelim. Diyelim ki partneriniz dedi ki, bugün işte çok stresliydim ve seni yeterince arayamadım. Tipik otomatik cevap ne olur? Boş ver canım, ben de meşguldüm zaten. Konu kapandı, duygu yok sayıldı. Peki aynalama cevabı nasıl olurdu? Anladığım kadarıyla bugün işte çok stresliymişsin ve bu yüzden bana yeterince zaman ayıramadığını hissediyorsun. Gördünüz mü farkı? İkincisi diyor ki, senin stresini de bana karşı hissettiğin sorumluluğu da duydum. İşte bu, sohbeti bir anda bambaşka bir seviyeye taşıyor. Peki tüm bunları yaptığımızda ne oluyor? Bir sohbeti bu şekilde yürüttüğümüzde sonuçları ne oluyor? Hadi şimdi duyulmanın o muazzam etkisine bir bakalım.
Bu söz aslında her şeyi anlatıyor. Birisi kendini gerçekten duyulmuş hissettiğinde o konuşma artık bir güç savaşı, bir tartışma olmaktan çıkıyor. Ne oluyor peki? Bir bağ kurma anına dönüşüyor. Savunma duvarları çatır çatır iniyor ve iki insan arasında gerçek bir köprü kuruluyor.
Peki somut olarak ne gibi sonuçlar doğuruyor bu? Birincisi, aranızda çok daha derin bir duygusal bağ oluşuyor. İkincisi, çok daha sağlam bir güven temeli atıyorsunuz. Bu güvenli ortam duygusal iyileşme için de bir alan yaratıyor. Ve belki de en önemlisi, çatışmaları daha yapıcı bir şekilde çözmeyi öğreniyorsunuz. Artık kavga etmiyorsunuz, sorun çözüyorsunuz.
Şimdi gelin biraz daha büyük resme bakalım. Aynalama tekniği bir araç. Peki bizi nereye götürüyor bu araç? İletişimin nihai hedefi olan empatiye.
Bu cümleyi çok seviyorum. Aynalama eylemdir, empati ise sonuçtur. Yani siz aynalama adımlarını uygulayarak aslında empati kasınızı çalıştırıyorsunuz. O eylemi yaptıkça empati bir sonuç olarak kendiliğinden ortaya çıkıyor. Peki empati tam olarak ne demek? Başka birinin duygularını anlamak, paylaşmak ve en önemlisi onun o duygusal deneyimini geçerli kabul etmek. Ben olsam öyle hissetmezdim demek değil. Senin böyle hissetmeni anlıyorum ve bu geçerli bir his diyebilmektir. Aynalamanın bu kadar güçlü olmasının sebebi de işte tam olarak bu.
İlişkilerde empatinin gücünü bir domino etkisi gibi düşünebilirsiniz. Empati, duygusal bağları güçlendiriyor. Bu bağ, geçmişteki yaraları iyileştiriyor. İyileşme, bir güven ve değerlilik hissi yaratıyor. Bu güven, çatışma anında savunmaya geçmemizi engelliyor. Ve tüm bunlar sonunda kırılmaz bir güven inşa ediyor. Bakın, hepsi birbirine bağlı.
Evet, yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi top sizde. Tüm bu öğrendiklerimizi bir sonraki sohbetinizde nasıl pratiğe dökebiliriz, ona bakalım.
Şunu unutmayın, artık elinizde herhangi bir sohbeti dönüştürebilecek kadar güçlü bir araç var. Karmaşık bir şey de değil, o dört basit adımla başlayacaksınız. Hepsi bu.
Ve ben de sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. İlk olarak kimi, ama bu sefer gerçekten dinleyeceksiniz? Belki eşinizi, belki bir arkadaşınızı, belki de uzun zamandır konuşmadığınız bir aile üyenizi. Karar sizin.